Merhaba. Bugün Kozbeyli köyündeyiz. Ee, Kozbeyli köyü eski Foça'ya yaklaşık yirmi kilometre, Yeni Foça ise sekiz kilometre mesafede. Buralara yolunuz düşerse birkaç saat geçirmek için uğramanızı tavsiye ederiz.
Eski Foça'da olduğu gibi Kozbeyli'de de taş evleri görebiliyorsunuz. Kozbeyli'nin sırtlarına doğru tırmandıkça Yeni Foça'ya yukarıdan da bir göz atabilirsiniz. Evet, az önce sizlere Yeni Foça görüntüsü çekmeye çalışırken karıncaların saldırısına uğradık. Çok zor alt-, şartlar altında çalışıyoruz. <laughs> Evet, tam burasıydı. <laughs> Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı olduğu söylenir. Kozbeyli köyünde Şakir abinin yerindeyiz. Ee, burası
Burası Foça'nın Kozbeyli köyü Şakir abinin dibek kahvesi.
evet ve kahvenin ustası.
Evet.
Evet Şakir abi.
Köyümüze hoş geldiniz. Burası Foça'nın Kozbeyli Köyü Şakir Dibek Kahvesi. Tamam, bay bay. Size kahvenin nasıl olup da nasıl icat edildiğini göre anlatacağım. Bu gördüğünüz çiğ kahve. Brezilya, çiğ, Brezilya tarafında yetişir, Türkiye'ye gelir.
Çiğ kahve.
Tamam. Bu da kavurma aleti. Bu da kahve kavurma aleti. bin beş yüzlü yıllardan gelmekte. Çiğ kahveyi koyarsın bunun içine. Böyle bunun içine yer mi yaparsın? Burada da kapatırsın kapağını, odun ateşi yanar, böyle çevire çevire kavurursun. Ondan sonra bu hale gelir o kahve. Kavurduğumuz kahve, yeşil kahve bu hale gelir. Kahve çok eski bir içecek olduğu için e, kavurması, dövmesi, e, takım takvatı çoktur. En sonunda makineler çıkınca bunların şeyleri, pabuçları dama atıldı. Bu gördüğün tokmak sekiz kilo.
Oo.
Evet. Bunlar ikisi yüz yirmi yaşında.
Aa, ne
Evet, bunlar ikisi yüz yirmi yaşında. Böyle vura vura ezersin bunu. Şimdi bunu oldurduk. Hemen eleğimizi alıyoruz. Eleğimize. Tamam. Hangi molozun biri elekleri değiştirirse gırtlağını gırtlağını. Tamam. Alıyoruz eleğimize. Tamam. Şimdi eskiden biraz kahve kıttı. Şimdi yetmiş yıllarda falan kahve kıttı, biraz şeydi de şimdi bol kahve alıyorsun. Ondan sonra bundan sonra buradan elekten geçiriyorsun.
Ama dört tane kart
Tamam. Burada incesini kalını ayırıyorsun. Bu bir kahvelere göre biraz daha koyu olur ama tam şey olur yani, tam damak tadı ve lezzet verir yani. Tamam. Böyle böyle böyle, ondan sonra da kahve yapacağız.
Süper. Çok teşekkürler.
Süper.
Tamam. Bak şöyle içerilerinde dolaştır.
Çok teşekkür.
Bak kimler kimler gelmiş. Şakir abinin kahvesinden içmiş.
Kimler kimler.
Sağ olsun. Allah razı olsun. Arkadaşlar medyada şudur budur yardımcı oluyorlar. İşler iyi gidiyor. Allah'a şükürler olsun.
Vur, vur, vur. Şakir abinin yerinde Çiğdem kahve dövüyor.
Şu gördüğünüz dibek.
Vur.
sekiz kiloymuş tokmak, nasıl vurayım?
Ee, Şakir abi Atatürk sevdalısı. Dükkanın her köşesinde bir Atatürk portresi görmek mümkün. Ee, bize burada nasıl kahve yapılır onu da anlattı sağ olsun. Ee, inanılmaz cana yakın, sempatik bir abimiz. Kozbeyli köyüne gelirseniz mutlaka uğrayın.
Kozbeyli Camisi bin altı yüz on bir yılında inşa edilmiş.
Şakir'in Dibek kahvesinin yanında da hemen e, küçük bir dondurmacı var. E, bu dondurmacının özelliği e, kapının yanında bir tane çark var. E, bu çarkı çevirerek neli dondurma yiyeceğinize karar veriyorsunuz. Aslında karar vermiyorsunuz, şansa bırakıyorsunuz. <laughs> Ve boş geldi.
Bugün bana dondurma yok. Bana bugün dondurma mı yok?
Evet, Çi, Çi, Çiğdem'in, Çiğdem'in, Çiğdem'in dondurma yemesi gerekiyor.
Çikolata yaban belki.
Çikolata yaban mersini. Evet, şimdi bir de ben deneyeyim. Bakalım bana ne gelecek.
O minik. Sakız.
Kozbeyli'nin Şirin Mayaköy dondurmacısındayız. Şimdi az önce öğrendim ki, şimdi size şurada şöyle kitapları göstereceğim. Ee, eğer köydeki çocuklardan gelip burada yirmi dakika kitap okuyan olursa ee, dondurma bedava. Harika bir destek. Ee, çok güzel düşünülmüş, çok ince düşünülmüş. Gönülden tebrik ediyoruz. <laughs> Verir misin dondurmamı?
Tahin de çok güzelmiş. Maya Köy Dondurmacısı'nın bir diğer özelliği hiçbir e, aroma verici vesaire kullanılmıyor. Keçi sütü, doğal salep ve işte çikolatalıysa çikolata, tahinliyse gerçek tahin var dondurmalarda. Çok tavsiye ederiz.